Aa, ne güzel bir sabah. Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Metehan. Evet arkadaşlar, bugün çok öncelerden hatırlarsanız arkadaşlar, çok çok öncelerden, çok önceden de dediğim arkadaşlar, yine reklam, yine reklam. Şu YouTube'un bildirimlerini kapatacağım en sonunda, o olacak arkadaşlar. Her videoya başladığımda reklam oluyorlar ya cidden. Evet arkadaşlar, o çok fazla dediğimde arkadaşlar öyle takmayın, bir iki ay önce yani arkadaşlar size bir soru sormuştum. Hani ayda herkes reklam olmak istiyor arkadaşlar. Çok ünlüyüz ya sözde. <laughs> Evet arkadaşlar. Bak şimdi ya dediklerimi unutturdular. <laughs> Heh, buldum arkadaşlar. Altın Rico mu yoksa Mısırcı Rico muydu arkadaşlar söyleyeceğim şey. Ben en çok Altın Rico'yu seviyordum ve de o geldi arkadaşlar. Altın Rico geldi. Ben var ya arkadaşlar bir aydır dükkana gelmiyor ya. Belki bir iki gün gelmiştir de bu yan hesabım olduğu için görmemiştim arkadaşlar. Altın Rico'ya bugün sizlerle birlikte kavuşmak istedim arkadaşlar. Şuna bakın. Altın Rico değil, Kral Rico. Tacı da var evde. 18 saat sonra bu teklif GG oluyor arkadaşlar. Yani yok oluyor. Ondan dolayı direkt bugün Altın Rico'yu almak istedim. Bugün özellikle Pembe Piper'ı da alacağız arkadaşlar. Yan hesabıma da bu arada ne çıkmıştı yan hesaba? Yani valla 24 karakteri oldu yan hesabımın o kadar kupada. Evet arkadaşlar, Sprout çıkmıştı. Yan hesabıma Sprout çıktı arkadaşlar. Ana hesabıma da yok. Ha, Sprout ile Shaki çıkmıştı arkadaşlar. Shaki ile şuralardadır arkadaşlar. Nerede, nerede, nerede? Aha da burada arkadaşlar. Shaki çıkmıştı. Bir de ana hesabım arkadaşlar Max çıktı. Evet, ana hesabımda 32 karakter oldu ya bir anda. Baya şeyler gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen şöyle yapayım. Rahatsız etmesinler <laughs> arkadaşlar bizi videoda. Onlar da reklam olmasın. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar. Bugün hem Pembe Piper arkadaşlar. Onun çok bir özelliği yok. Tek savaşçı modeli. Özel savaşçı modeli. Ve de Altın Rico'yu alacağız arkadaşlar. Altın Rico. İsterseniz Altın Rico'yu önce bir deneyelim arkadaşlar. Deneme mağarasında. Altın Rico ile belki birkaç el gireriz arkadaşlar. Bakın. Şuna bakın. Oh oh, elmas atıyor bir de arkadaşlar. Hemen şöyle. Domates, patlıcan. Arkadaşlar kamyon geçiyor. Durun arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Çok fazla rahatsız etmesin kamyon. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Patates soğan gittikten sonra. Bakın arkadaşlar, müthiş bir şey. Şu anda bende yıldız gücü olmadığı için ama Rico yani bütünleştiren yıldız gücü ama şu anda bende yok arkadaşlar maalesef. Yani çoklu top atar özelliği de daha yeni çıktı arkadaşlar.
Hemen şöyle güzel güzel ya elmaslar atıyor arkadaşlar. Ultisi nasıl? Oo, ultisinde de büyük elmaslar atıyor. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Hoppala hoppala, çok iyi. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Bence yani 300 taş olsa çok fazla olurdu bence arkadaşlar ama 149 taşın bence hakkını en iyi veren kostümlerden biri arkadaşlar. Çünkü hani 299 taş olaydı bence çok fazla olurdu. Ne ettim arkadaşlar, ben bu robotu öldüreceğim. Zaten çok da bir şey yok. Ben şu robotu öldüreceğim arkadaşlar, inat ettim. <laughs> Size videoyu durdurmayacağım arkadaşlar çünkü video biraz uzun olsun. He tamam. Tamam. Video alıyormuş ya, ben de bir an video almıyor sandım arkadaşlar. Video biraz uzun olsun diye, yani 10 dakika olsun diye en azından arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım bu arada. Evet, patladı. Hemen şöyle bir şovumuzu da yapalım arkadaşlar. Bir dakika, böyle değil. Hop işte bu. Hop işte bu. Hop işte bu. Altın Rico en sevdiğim kostüm. Hatta kostümlerden diyecektim, en sevdiğim kostüm arkadaşlar cidden. Evet, bugün artık en sevdiğimize kavuşuyoruz. Bir ay buldu gelmesi be. Bir ay buldu. Ve bir de yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Oradan da ben Edgar'ın yeni kostümüne, yok. Edgar Delega mı diyecektim. O Amber Delega arkadaşlar. Pardon, karıştırdım. Kostümler karıştı. Ne yapayım Supercell? Çok fazla şey getiriyorsun. Biraz az şey getir daha. Biraz az şey getir. Vallahi 20 tane kostümü ne getiriyormuş. Çıldırdı Supercell sonunda. Bizi de çıldırttı. Kendisi de çıldırdı. Hemen şöyle. Tamam arkadaşlar, deneme mağarasından da çıkışımızı yapıyorum. Bakın bakın şu duruşun güzelliğine bakın. Şuna bakın. Evet, bugün onu alacağız arkadaşlar. Tamam. Ben en başta bir pembe Piper'a bir kavuşmak istiyorum artık arkadaşlar. Evet, pembe Piper da gelsin. Sadece yani mavi değil, pembe, o kadar. Çok bir özelliği yok. Ama şuna bakın, elmas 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 atıyor. Milleti zengin edeceğiz gider, gider, gider ayak yine. <laughs> Neyse arkadaşlar, artık zaman geldi. Ben de çok istiyordum arkadaşlar. Şu kostüme kavuşmayı var ya, çok istiyordum. 190 taşım var ama arkadaşlar 41 taş mı ne kalacak ya. Neyse. Alayım mı? Almayayım mı? Vallahi kalbim al diyor. En çok sevdiğim kostüm ama beynin de alma diyor. Ne yapacaksın alıp diyor. Bir ay daha bekle, bir ay sonra alırsın diyor. Yok arkadaşlar, ama ben alacağım arkadaşlar. Bugün geldi, o zaman niye video çekiyoruz almayacaksak arkadaşlar, değil mi? Selamlar, selamlar, evet. Bugün aranıza ben geliyorum arkadaşlar. İlk kostüm arkadaşlar, taşla aldığım ilk kostüm. Ana hesapta bile yani olmayabilir taşla aldığım kostüm. Ve Altın Rico'yu alayım arkadaşlar. Kalbime mi uyuyayım, beynime mi? Valla kafam karıştı ama.
Kalbime uyup vallahi tıkladım, vallahi tıkladım. Altın Rico arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Evet, yeni kostümümüz değil, ilk kostümümüz arkadaşlar. Paralar gitti, paralar gitti. Sen ne yaptın Metehan? Paralar gitti, vallahi paralar gitti, elmaslar gitti. Artık yani şu Altın Rico'nun da bir tadını çıkarmak kaldı değil mi bize? Of of, şuna bak be, şuna bak be. Bir şunu alacak mıydık arkadaşlar? Lütfen yorumlara ne yazın arkadaşlar? Altın Rico yazın arkadaşlar. Cidden Altın Rico'ya özel şöyle bir Altın Rico yazın arkadaşlar. Bu videoyu 10 dakika yapamayacağım galiba arkadaşlar ama. <laughs> Haydi bakalım, ben neye girdim yalnız? Ben neye girdim? Tamam, güzel güzel. Ya tüh, mağara arası da olmayaydı iyiydi. Bakın arkadaşlar, elmas atıyor elmas. Şöyle kutuyu kıralım. Ya süper gücün yok. <laughs> Gelme. Bul gelme. Bak video çekeyim. Video çekiyorum. Bak seni ünlü yaparım. Gelme. Ne ünlüsü ya? Aa vallahi son anda aldım arkadaşlar adamı. Rico ile deneme mağarasına giren koca yürekli Metehan. Allah. Ha, Piper mı? Tamam, Piper'da bir şey yok. Allah, Piper'da bir şey yok dedik. Yarı candan daha fazla indirdi canımızı. Haydi bakalım arkadaşlar. Ultiyi de kullanacağım arkadaşlar. Ultiyi de kullanacağım. Evet be, Altın Rico aldık arkadaşlar. Altın Rico almak da nasipmiş demek ki bize. Şurada mısın? Piper, en son buralara gidiyordun. Yok, oradan çıkmış. Allah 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 Allah. Vallahi aldım. Tamam, güzel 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 güzel. Haydi bakalım. Go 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 go. Sen niye ulti attın ki yani? Boşa gitti ulti. Yani boşa gitti ulti. Daha iyi harcayabilirdin ultiyi. Mesela bana harcayabilirdin ama ben ölmem. Ben ölmem. Bu Altın Rico ile ben bu elde birinci olacağım arkadaşlar. Bu elde birinci olacağım. Buraya girmeyeydim iyiydi ama. Allah. Buralarda birisi var. Tamam, birisi yokmuş oralarda. Kendimi belli ettim. Vallahi kendimi belli ettim. O hadi. Hadi be. Tamam. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Tüh. Cidden yani kendim kaşındım. Ölmek için kaşındım resmen. Orada da inşallah bulalır Mr. P'yi. Evet arkadaşlar, Altın Rico ile ilk altı kupamız bak. Altın altı. Ne kadar doymuş ya, üçüncü olmamış arkadaşlar. Altın Rico ile ilk altı kupamızı aldık arkadaşlar. Bakın. Şunun duruşuna, şunun güzelliğine bakın ya. Resmen 2-3 aydır bununla oynamayı hayal ediyordum arkadaşlar. Şuna bakın, şuna. Bununla kupalar kasacağız biz de arkadaşlar. Ne kupalar kasacağız biz. Hayır bakalım ama galiba ha yenme sevinci var, aynen var. Peki yenilme? Aynen. Çok merak ettim. Yenilince ne oluyor? Hiç görmedim. Cidden hiç görmedim arkadaşlar.
Tamam, birisini hemen birisi beni öldürmesi lazım. Kankam bak yanımdasın. Direktman bana rushla. Beni al. Kankam hadi beni al. Kankam korkma korkma adamsın. Hadi korkma. Tamam, çok iyi. Yenilince nasıl bir şey yapıyor arkadaşlar? Ha, normal Rico'ymuş ya. Tüh. Neyse olsun arkadaşlar. Bence çok sevdiğim bir kostüm arkadaşlar benim. Ne çok sevdiğimi hadi söyle. En sevdiğim kostüm arkadaşlar Altın Rico. Onu da bugün almak nasip olmuş arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Mutlaka Altın Rico özel 149 taşa özel arkadaşlar. 149 taş harcamama özel. Bir videomda 70 taş harcamıştım arkadaşlar. Bu da 149 taş olarak en fazla. Hatta 500 yıldız puanı da harcadık arkadaşlar. En fazla harcadığım, yani en fazla bir şeylerimi harcadığım video oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir daha diyorum, mutlaka like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi full açmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.